Tuvalet. Ya ben niye video başlayınca tuvaletim geliyor ya? Ya ben ağlayacağım ya. Villada yaşıyorsunuz. Tuvalet kağıdınız yok, bir düşünün. Ben bu Mert'in odasına ne zaman girsem bir dert buluyorum ya. Sıvı sabun bitmiş, içerisine su doldurmuş kullanıyorlar ya. Şimdi tuvalet kağıdı yok. Sakinleş kankalarla tatildeyim. Ne oluyor lan? Sakinleş, sakinleş kankalarla tatildeyim. Bu yastık niye burada? Anam. Bugün her şey böyle ters gidiyor. Mesela normalde videoyu bu ekranda çekiyorum ama benim bu ekranımdan kayıt alıyor. O yüzden bütün videoyu ters izliyorsunuz. Bugün en çok izlenenleri izliyorum. Çok izlenen şeyleri izliyorum. İzlenmiş şeyleri izliyorum. En popüler şeyleri izliyorum. Bu da olabilir. Dünya genelinde ve Türkiye'de olan şeyleri izleyip karşılaştıracağız. Neden? Çünkü öyle istiyorum. Siz de öyle istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 500 bin like, 5 milyonda izlenme istiyorum. Evet, kuru kuruya like olmuyor. Herkes arkadaşlarıyla paylaşıyor. Büyümemiz ve gelişmemiz lazım. Beğenin ve paylaşın. 5 milyon izlenme, 500 bin like. Sanki manavdan meyve sebze alıyoruz. Kolay sanki. Ama siz yaparsınız biliyorum. Like butonunu tokatlayın gitsin. Tokatlayın gitsin. Tokatlayın gitsin. Like butonunu böyle tokatlayın. İlk videomuzu Yaren çekmiş. Bu video 20 milyon izlenmiş. Ne yapıyor? Büyü yapıyor. Aman aman aman. Fark ettiniz mi? Yerin altından bir şey attı, yukarıdan düştü. Büyü lan bu, büyü. Bu da Zack King'in bir videosu. Zack King her platformda mı bir insan başarılı olur? Büyücü. Herkes büyücü bu TikTok'ta. Hadi. <laughs> Yalnız çok iyi yapmıyor mu ya? Şimdi gene bir Türk video geliyor. Bu da Cemre Solmaz'dan geliyor. Wow! Aman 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 Cemre Hanım, neler yapıyorsunuz öyle? Podyum yürüyüşü. Ben de yaparım ki. Podyum yürüyüşü. Ya boşuna mı 15 milyonluk koskoca NDNG ailesiyiz ha? Ben de kırıtabiliyorum. Bir de bir yabancı video izleyeceğim, bir tane de Türk video izleyeceğim. O yüzden ikiniz karşılaştırabilirsiniz. Keşke Türkiye olarak çok daha iyi TikTok'lar çeksek ve muhteşem olsak. Muhteşem derken kaslarımı açtım. Neden bilmiyorum. İçimden geldi. Boş. Bir muz kesim videosu. Muzu kesiyor ama yani neden bu kadar uğraştığını anlamadım gerçekten. Muz yani. Yani ne, bıçak niye gerek var ki yani bıçağa? Bunun nesi izlenmiş? Ha, kral geldi. <laughs> <laughs> Bu adamı seviyorum. Tipine bakınca gülesiniz geliyor yani. Mal mısın amık? Mal mısın AMK bakışı atıyor sürekli. Dur ben de yapayım. Aha bizim adamımız geldi. Emrullah Sürmeli elinde tesbihiyle kral, reis. Aa bu o çocuk. Bu akımı başlatan çocuğu bulup onunla video çekmiş. <laughs> Çok iyi, dur bakayım.
4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şego, Şego, Pablo.
Yalnız reis sadece duruyor, fark ettin mi bak, hiç tepki vermiyor. <laughs> Eli cebinde ve tesbih çekiyor. Oyna diyor adama, oyna. Ceren Yaldız'ın bu videosu da çok izlenmiş. 600 bin like almış hatta. Ne yapmış bakıyoruz. Ne, avcunu yalarsın hareketi mi yapıyor, ben anlamadım. Bilmiyorum, bazen böyle çok iyi şeyler de çok izleniyor. Böyle basit şeyler de çok izleniyor ama gene şimdi basit de demeyelim, insanların emeğine laf etmeyelim. O kadar gitmiş anime karakteri gibi giyinmiş. Olmuyor, olmuyor. Zormuş demek ki, basit değilmiş. Beynime girmedi. Bu video 3.2 milyon like alıp 50 milyon mu ne görüntülenme almış. Oğlum kızın gözüne ne olmuş? Aa. Gözü niye kıpkırmızı lan? Üzüldüm, bir şey mi var? Geçmiş olsun. Ama 50 milyonda izlenmişsin hani gözün kırmızı falan ama. Ama üzüldüm, ne oldu gözüne? Bir kedi olmuş burada. Olay tatlı olup kedi olmakmış aslında. Ben de yapayım. Ben olamıyorum, tatlı olamıyorum. Bir çabaladım ama belki kedi filtresi falan olurum. İyi. Evet, bu da bir yabancı TikTok gene. Yiyor ve... <laughs> Okey. Tamam. <laughs> Keşke her şey bu TikTok'lardaki kadar kolay olsa. <laughs> Bir Yaren Alaca akım TikTok'u daha geliyor. 1'e kadar giderse helal olsun. Girip like atacağım videoya. Hadi be. Hadi be. Bas be. Bir lan. Yaptı. Yaptı, güzel, esnek. Ben de yapayım. Ben niye her şeyi yapayım diyorum. Bana ne amına koyayım. Onlar yapsın, ben izleyeyim işte de. Neyse. Aa! Kaslarım müsaade etmedi arkadaşlar yapmama, kusura bakmayın. Şöyle kaldım. Keko gömleği giymişim bir de böyle. Nargileci gibiyim, şuna bak ya. Nargileci tipimle çıkmış video çekiyorum. Elime nargile.
Aa, kedi TikTok. Kafa sok. Ay, içeriye vuruyor mal. Uy. <laughs> Çok iyi. <laughs> Yani kediler bazen çok tatlılar, bazen de canavarlar.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var.
<laughs>
Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum.
Akımla çekilen tonla şey izlendi. Çok saçma değil mi mesela? Bazen çok uğraşılan bir şey de izleniyor. Bazen hiç alakasız bir şey de izleniyor. Hiç ayarı yok bu platformun. 5 milyon izlenmiş mesela bu. 5 milyon.
5 milyon.
Mesela bu da 5 milyon izlenmiş ama hangisi daha zor mesela yani? Eline sağlık, ne diyelim. Rahatlatıcı balon videosu buldum. Gene iyisiniz bak. Oh, balonu kırdı. Oh, çatlattı onu da. İçinden bir balon daha. Hadi bir balon daha çıksın. Oh, bir tane daha çıktı. Nasıl rahatladım şu an. Bir tane daha. Var mı bir tane daha? Bitti, ağzına sıç. Bu kadardı. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Kulaklık. Alo, kimsin? Alo, ne çekiyorsun lan? Kimsin sen? Bak ben orayı...
I love you sugar daddy.
Aa, ben de seni seviyorum ya salak. Şapşik. Tamam tamam, kızmadım.
Shut up.
Ne küfür ediyorsun? Kafayı sıyırdım iyice. Boş. Cemre'den bir TikTok daha geliyor. Ne yapacak? Oo, değişti. Bir daha. <laughs> Cemre de ağır da bir kız değil yani. Şu kadar kız. Nasıl kırdın kız poponla koca sandalyeyi? Allah! Bütün sandalye paramparça olmuş. E şimdi CZN Burak. Bu videoda 10 milyon mu 20 milyon mu ne izlenmiş? <laughs> Ya bu nasıl bir subliminal ya? Burak'ı da seviyorum, bir şey de diyemiyorum. Çok tatlı yani. Tatlı olan şeyler her zaman çok korkunç iyidir. Bu da çok korkunç iyi. Bir Zeki King videosu. Ne oluyor lan?
Yeah, sorry to interrupt your playback experience. Let me take a look.
Hadi.
Pardon the mainframe again.
Adam TikTok'un içine girdi.
Mind liking the video for me? Yeah, that should work. Enjoy. Just letting the cat out of the bag.
<laughs> Ondan da kedi çıkardı. Güzel ya, tamam. Bak söz veriyorum, şu seviyede bir TikTok atacağım. Reels'a da atabilirim. Beğenmeyen de bizden değildir, söz verin bana. Gelecekte söz verdim bak. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Çok fazla Reels atıyorum oraya. Son Reels'larımız 12 milyon, 7 milyon, 2,5 milyon, bir tanesi de yeni attık. Bakalım hayvan gibi izleniyoruz. İçinden geçeceğiz bu piyasanın. Bak ben söz verdim. Ben niye sürekli kaslarımı sıkıyorum ya? Kafayı yiyeceğim, gerizekalı, kendine gel. Son attığım Reels'i izleteyim size. Abi müzik farklı. Öyle güzel çılgın bir geçişle. Aman aman aman. Styling adam mısın sen? Karizmanın öz evladı mısın sen? Sana bayılıyorum, sana aşığım adam. Seni seviyorum. Pis, iğrenç bir megalomanım ben. Ben narsist olabilirim ya, bilmiyorum. Kendimi çok seviyorum. Hiç de bundan dolayı da mutsuz değilim. Kendime aşığım. Evet. Çılgın dershane müziği.
Aman aman neler oluyor? Ya ben bu videodan hiçbir şey anlamadım ya. Arkadaşlar lise hayatı bu değil. Yemin ediyorum bu değil. Ben Antalya'da Kepez Anadolu'da okuyordum. Bu benim yaşadığım lise bu değil yani. Pırlanta mavi kaplamalı bir araba. Herkesin kafası renkli. Kravatı boynuna sıkmamış. Boynuna atmış, öyle geziyor millet ya. Bizim kravatımız buraya kadar çekili olurdu böyle. Nefes alamadan gezerdik. Gömlekler içeride jilet gibiydik. Yani özgürlük iyidir tabii ki. Ama ben bu hayatı yaşamadım, ona üzülüyorum. Yeni nesil böyle işte. Keşke ben de yeni nesil olsaydım. Boş. Buse Korkmaz videosu. Tabii ki kimseyi kayırmıyoruz videolarımızda. Bu videosu da çok izlenmiş. 10 milyon falan izlenmiş. Onda video aldık. Everest kadın. Ya muhatap olmak istemiyorum ama.
Lütfen TikToker'ları karşılaştırma YouTube videolarını tarafsız YouTuber'lar çeksin. Çünkü biz izlerken çok gülüyoruz.
<laughs>
Yok ki.
Tarafsız olmadığımı söylemiş. Haklı. <laughs> Yani her TikToker'ı seveceğim diye bir şey yok ki. Ben en güzel içerik yapanları beğeniyorum. Bakalım ne yapmışsın. Yani en çok izlenen içeriğini açtım bu. Yorum yapmayacağım. Gerek yok. Çünkü ağlıyorsun yorum yapınca. Ya içeriğine tepkim bu. Bu da Yeşim resmi çekmiş gene. Bu kızın videoları da çok izleniyor ilginç bir şekilde. Bakalım ne yapmış. Hırladı çocuklara. Yere düşüyor. <laughs> Bu video 50 milyon izlenmiş abi. Bilmiyorum. Bazen bazı şeyler izleniyor. Hırladı sadece. Evet. Tişört. Arabaya sıkışmış. Makasla tişörtü kesiyor. <laughs> Salak adam, niye böyle yapıyorsun? <laughs> Adamım geldi bak. <laughs> Merve'nin bu videosu da 5.9 milyon izlenmiş gibi. <laughs> Merve'yi ne zaman görsem zaten aynısını söylüyorum. Barbie geldi diyorum. Barbie kız. Bu TikTok'ta globalde çok izlenmiş. 16 milyon like almış. Yalnız buna da like atılır ya. Ay çok iyi değil mi? Bir böyle şey oldum, eridim. Şu bakış da viral son zamanlarda. Nasıl yapılıyor? Kaşını kaldır. Dudağını ısır. İğrenç oldum ben. Bu bakış bana hiç yakışmadı arkadaşlar. Çok kötü. Bunu bir yerde sakın paylaşmayın. Çok kötü. Aha, uzun makarna. Ben de şey, kısa salatalık. Adıma aldanmayın. Bu bir şaka. Hiç de komik bir şaka değil. Boş.
Oha, görünmez oluyorum, inanmıyorum.
<laughs> Çok iyi.
Her yerime süreceğim.
Bu güzelmiş.
Kollarıma da sürüyorum.
Nasıl yaptığını biliyorsunuzdur da gene söyleyeyim.
Bunu süreyim ki hepinizi gözetlemeye gideyim ben.
Yeşil boya sürüyor yüzüne. Onda kesiyor ve yok oluyor.
İyi ki söyledin Enes Batur. Biz de sanki sihirli boya sürdü sanmıştık. Salak.
Kusura bakmayın ya.
Aa Mehmet abi. Aa Deli 146. Gene Mehmet abi hadi şırdanı ver ağzına. Ver ağzına. Evet, yedirdi. Bir de üstüne Mehmet abi telefon yediriyor. Ben neden Mehmet abinin telefon yedirdiğini de anlamadım yani. Millete bir şırdan üstüne telefon yediriyor sürekli. <laughs> Anlamsız bir şekilde. Mehmet abinin mottosu bu. Şırdanı ağzına verme deyip kimse kalmayacak. Daha benim ağzıma vermedi galiba. Verdi mi lan? Bilmiyorum. Vermemiştir ya. Bu neymiş? Ay.
Şalakatula mecikapula bibidi babidi bu.
Oha, bu çocuktan hiç beklemiyordum o kadar çıkmasını lan. Ben de yapabilir miyim? Dur. Dur ben de deneyeceğim. Bu. Oldu mu? Bizim bu TikTok'umuz da tabii ki trend oldu. Bunu da izlemişsinizdir zaten. Kılık değiştiriyorum. Ba din dum din dan din dum dan din dan bun din dan din dun dan. Ben kendim seslendirdim çünkü müzikler telif yiyor. Para da mı kazanmayalım ha? Aha geldi tatlış. Çok merak ettim ne olacak. Lan şerefsiz, başka kadına bakarsın ha yanında kız varken. Kızın boynunu kırdı. <laughs> Sevdim sevdim, güzel. Güzel, kıskançlık TikTok'larına bayılırım. Ben bu TikTok'ta kafa kırma olayını sevmeye başladım artık. O kadar çok göre göre. Başım ağrıdı. Son olarak videoyu bitirmeden kendi Hera ile olan Reels'ımı izleteyim.
Her şey bitti. Hoşça kal. Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
Hera ya, senin tipini yerim salak köpek, çok tatlı, aman aman. Buradan izlediğiniz diye gidip beğenmemezlik yaparsanız o Reels'ı bozuşuruz arkadaşlar. Ölümüne tokatlıyoruz. Like butonunu tokatlıyoruz. Tokatlayın gitsin. Tokatlayın gitsin. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. En çok izlenen şeyleri izliyorum. En çok izlenen izliyorum. İzliyorum en çok izlenenleri. En çok izlemek izliyorum en çok izleneni diye bir video çektik. Yanında çıkan videoya tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Eğlendim. Yani akımlara baktık. Değerlendirdik. Bu kadardı. Pek de diyecek bir şeyim yok. Havalı çıkış yapayım sadece. Ağır çekimde müzikle. Çünkü bu tutuyor. Havalı oldu mu?